Berkcan Güven'in lastikle Diyarbakır karpuzu patlatması hakkında ne düşünüyorsun? Kınıyoruz. Ne?
I fuck a bitch like Jose. I put a bitch in a place and I gave her the stick and I bet she obey. I'ma get rich like Jose. I'ma get rich like Jose. Flip a zipper too, cause the rent is due. Bet he won't pay up. I fuck a bitch like Jose. I fuck a bitch like Jose. All that shit you say, we always knew that you were fucking gay. Pick up a pack like
Adam zınk oldu. Adam var ya zınk oldu kanka.
I put a Mac in your face and I put that shit back so you I'm on probation.
Gel lan buraya. Kaçma kaçma. Gel buraya gördüm.
Jose so whack that he Mexican and then he voted for Trump.
Neredesin lan?
Amına koydum. He?
Evet.
Yalancı.
Nasıl? Anan <laughs> ya
Niye bana bakıyorsunuz?
Lan oğlum
Katil abi! Katil abi.
Atma atma. Bak.
Polis kim amına kodumun yerinde?
Bir konuşalım mı? Bir konuşalım mı? Bravo.
Lan öldür de başlayak ya.
Bir dakika bir dakika. Onu vurma beni vur. Amına.
Onu vurma beni vur ne lan?
Babası mısın oğlum?
Ne yapıyorsun abi, bu nasıl bir eğim?
İzle. Olur lan.
Dandin dandin sana dana gitsin maskara oynat bakalım.
Arkadaşlar katil kimse ben desin.
Ben.
Sen ikiye bak.
Hayatta kalmaları için gerekli olan besin ihtiyaçları onları sürekli avlanmaya itiyor.
Ben kimim?
Av bereketli olduğunda bile başarı şansları asla garantili değildir.
Ben risk alıp tek başıma açılıyorum abi.
Ben kayboldum bu arada.
Amir Bey.
Boynundan yakalandığında bu avın hiç şansı yok. Dişi aslan onun omurgasını kırdı.